Gazipaşa'da sebze ve meyve halindeyiz. Gördüğünüz gibi etrafında kamyonlar var, kasalar var. Türkiye'nin her yerine buradan sebze ve meyve gidiyormuş. Burada abiler var. Hadi gidelim onlarla biraz sohbet edelim. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, iyi misiniz?
İyi, sağlığımız yerinde.
Oh maşallah maşallah.
Yalnız çok şu şartlar altında çalışıyoruz.
Ne kadar sıcak amca ya. Bu arada isminiz ne?
Ee, Hacı Bilgin.
Beyefendi, Çobanlarda mı?
Çobanlar'da oturun. Evet.
Çobanlar diye bir yer mi var yoksa?
Çobanlar köyümüz var, mahallemiz var.
Ha, ben de çobanlık da mı var diye sor.
Yok, Çobanlar ismi.
<laughs> Abi bu sıcakta bu yüklemeler nasıl oluyor?
Bizler üreticiyiz, çiftçiyiz.
Öyle mi?
Ha, biz kendi seramızda bunları üretiyoruz, yetiştirip meyve ve sebze haline getiriyoruz.
Ha. Evet.
Burada komisyoncu arkadaşlara devrediyoruz.
Aha.
Bunlar da satışa sunuyor.
Ha, siz yetiştiriyorsunuz.
Ha, bunlar pazarlamacı, halciler.
Se- serada, serada mı yoksa ki tarla bahçede mi? Hormonlu mu?
Hormon kullanmayız.
Biz hormon nasıl oluyor merak ediyorum.
Ben kullanmadığım için sana ona bir şey söyleyemem.
Hap mı, ilaç mı? Abi güzel cevap verdi. Bu hormon hani toprağa atılan bir şey mi? Nasıl bir şey?
Ben kullanmadığım için bilmiyorum.
Peki kışın domates salatalığı nasıl yapıyorsunuz? Zamanı değil.
Aynen ısıtarak hava şartlarında soba yakıyoruz.
Nasıl yani? Şimdi hormon yok.
Yok.
Kışın domates, salatalık ısıtarak mı? Nasıl oluyor?
Aynen, aynen. Hava şartlarına göre don derece sıfıra düşmeden ikide, üçte yakıyoruz.
Bu salatalıklar da bu kadar iri olur mu? Hormonlu salatalık domates diyoruz. Şimdi sen hormon kullanmıyorum diyorsun ya. Onu nasıl yapıyorsunuz?
Büyüklüğünü hormona kanıtlamayın. Ona hiç inanmayın. Büyüklüğü şudur. Aynı bizim zirai devletimizin ürettiği gübre ve gübreleri kullanarak bunların nasıl sen mesela e, gıda bu bir şeyler yediğin zaman normal şeyinde olursun.
Aha. Evet.
Zayıf beslendiğinde aynı buna kezadır.
Ben de kilolu bir insan olduğum için amcacığım. Hani böyle çok yiyen kilo alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu e, sebze ve meyvede de mi böyle çok yiyorsa ilacını, gübresini öyle mi? Kilo alıyor ve iri oluyor. Sen üreticiyim dedin ama burada bu kasalar boş. Niye?
Şimdi getirdik ve boşalttık halimize. Şimdi işim bitiyor, ben tekrar işime gideceğim.
Komisyoncular da götürüyorlar, kime satıyorlarsa satıyorlar.
Evet.
Kamyonları yüklemesi, yollaması, onların hepsini onlar yapıyor.
Doğru. Aynen, aynen.
E, sen ne getirdin mesela, ne üretiyorsun şu an?
Ben patlıcan getirdim şu anda.
Amcası söylemesi ayıp. Patlıcanın kilosunu ne kadardan veriyorsun mesela?
Bugünkü piyasa bin üç yüz lira dediler. bin üç yüz.
Bir, bir kilo patlıcan.
Bir kilo patlıcan.
Yani bir kilo patlıcan bir lira otuz kuruş.
Evet, bir otuz kuruş.
Yani bize gelene kadar on lira oluyor neredeyse.
Ha.
Vah vah vah. Çok teşekkür ederiz. Biz şimdi bir içeriye gidelim. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor.
Oldu.
İşin rast gitsin amca. Bakalım içeride neler oluyor. Yalnız bu merdivenlerden de böyle çıkmamız lazım.
Oh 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 oh. Aman Allah'ım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Nasılsın ablacığım, iyi misin? Ablacığım isminiz ne?
Ferdane Taşdemir. Halil Bey'in aşçısıyım.
Oo. Ferdane Taşdemir.
Evet.
Ablacığım şimdi burada bu domatesleri ne yapıyorlar bu kadar?
Burada domatesleri burada ihracata gidiyor.
Hı hı.
Markete gidiyor. Bu işçiler böyle işliyor.
Oh. Kolay gelsin.
Buradan veriyorlar.
Ay ne güzel kızlar. Maşallah size. Maşallah. Bunlar tartılıyor mu Ferdane ablacığım?
Hı. Evet, tabii ki tartılmadan verilmez yani. Bak.
Tartıyoruz.
Evet.
Sonra
Çürükleri ayırıyorlar. İki,
şimdi bu kızlar çürükleri mi ayırıyor?
evet, çürüğünü ikincisine ayrı yapıyorlar.
Kolay gelsin canlarım benim. Emekçi kadınlar, hepinizi çok seviyorum vallahi.
Ayrı.
İyi ki varsınız. Şimdi çürükler buradan toplanıyor.
Hı. Evet, ayrı yapılıyor.
He.
İkinciler ayrı yapılıyor. Ee, bir küçükleri ayrı, bir büyükleri ayrı. Üçe dörde ayırıyorlar.
O zaman boy boy bildiğin domatesleri seçiyoruz, öyle mi?
Evet, seçiyoruz tabii ki yani.
Şimdi Ferdane ablacığım burada bunun e, iyi domates olup olmadığını nasıl anlıyoruz?
Efendim. Evet, domatesin kendisi zaten bellidir zaten.
Çok güzel kokuyor.
Serttir ve ağırdır zaten. İçi dolgun olan domates kendi sert olur ve dolgun olur.
Öyle mi? Şimdi Ferdane abla, bak bunun rengi açık, bunun rengi koyu.
Onun için bellidir. Evet, bak ne güzel bak. Bu biraz daha olgunlaşmış. Bu daha yeni olgunlaşıyor.
Ha, hangisinin tadı daha lezzetli?
İkisi de aynıdır ama bu tabii ki kim daha beklese daha şeyini alır.
Ben tuz döküp yemeye bayılıyorum biliyor musun Ferdane abla?
He, tabii ki yani yapalım da ye.
Ay. Sen az önce dedin ki ben aşçıyım.
Evet, evet, evet,
Senin işin burada dünyanın en kolay işi şu anda, değil mi?
evet, evet.
Niye sence?
Öyle diyelim. Demek ki el lezzetinden ileri gelen bir şey.
El lezzetinden tabii canım, her kadın kendince bir aşçıdır.
<laughs> Evet, tabii ki yani.
Hemen hemen kendini övdün de.
Evet. Yok estağfurullah, amin. Herkes yapar öyle şey.
<laughs> Ama şöyle bir şey var.
Olmaz.
Domates bedava, biber bedava, salatalık bedava ve her şey taze taze.
Evet. Her şey tabii ki. Evet. Evet.
Sen ne yapsan tabii ki güzel olur da.
Evet.
Hani bunlar da taze taze. Niye öyle ters baktın kız?
Yok estağfurullah, öyle şey olur mu?
<laughs> Ama sen maharetli bir kadınsın belli.
Evet.
Şimdi burada mesela bak bunlar niye böyle dörtlü? Bunlar tek tek.
Bunlar zaten domates zaten dörtlü olur böyle çiçeğine göre.
Ha, ben hiç görmedim mesela, o yüzden soruyorum.
Tabii. Ha, evet, ağacında bu şekilde olur zaten.
Hı hı. Hı hı.
Dörtlü olan olur, beşli olur. Hepsi olan.
Şimdi bunları tek tek ayırıyorlar mı?
Evet tabii ki yani.
Kesiyorlar filan.
Tabii yani böyle koparıyorlar olur zaten.
Kolay gelsin canım.
Teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Başörtün de ne kadar güzel görünüyor ya.
Teşekkür ederim. İstiyorsan hediye edebilirim.
Maşallah sana. Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
yirmi bir.
üç yıldır burada çalışıyorum.
Anne baba ne yapıyor? Onlar da buradalar mı?
Anne baba burada değil, evdeler.
Kaç kardeşsiniz?
Ee, on kardeşiz.
on kardeş. Hı hı.
Dört kişi buradayız.
Dört kişi burada çalışıyorsunuz. Peki niye burada çalışıyorsunuz? Aile mesleği mi?
Abim çavuş. Onunla beraber burada çalışıyoruz.
İlk burayı keşfeden, burada çalışan abi mi? Abi nerede?
Evet, abim. Kendisi burada.
Abi de gelsin.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nerelisiniz?
Siirt.
Siz burada çalışıyorsunuz.
Bunun çavuşuyum. sekiz yıldır bunun yanında beraber çalışıyoruz.
Peki günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde burada ortalama yedi sekiz saat çalışıyoruz.
Sabah kaçta mesai başlıyor?
sekizde başlıyoruz. Akşam sekiz dokuz bilmiyorum işimiz bitiyor yani. Yani yok bekarım ben.
Evli misiniz, bekar mısınız? Bekarsınız. O anne baba şanslı vallahi. Bekarlar çalışıyor.
Yapacak bir şey yok.
Biz üç kız kardeşiz. Benim hiç abim yok. Ama benim bir abim olsaydı ben onunla aynı iş yerinde çalışmak istemezdim.
Neden?
Yani abi hep bir korku var, işte ne bileyim her şeye karışır, işte ne giydin, onu mu yaptın, o kim, bu kim. Yapıyor mu abi?
Yok ya, bu devirde her bu devirde herkes özgürdür.
Yok, kendisine sorabilirsiniz isterseniz.
Öyle bir korku falan yok. Yani ben istediğim şekilde giyinirim, çalışırım. Abim karışmaz yani.
Karışmıyor musunuz?
Yok, ben zaten karışmıyoruz.
Yok.
Zaten gerek yok.
Zaten o görevini biliyordur değil mi?
Biliyor zaten. Söylememize gerek yok yani.
Aile yapısını biliyor.
Aynen.
Demek ki siz iyi anlaşıyorsunuz abi, ha? Ne diyorsun?
Aynen bu şekilde. Sıkıntı yok yani. Biz herkes severek işimizi yapıyoruz yani.
Peki aile yapınızı ben çok beğendim. Hani bir saygı ve sevgi var öncelikle.
Doğrudur.
Maaşı alıp ne yapıyorsun? Eve götürüyor musun?
Ya ihtiyacım olduğunda harcıyorum kendime. Ee, gerisini aile işte.
Hı hı.
Aileme veriyorum.
Ee, yani kadın mesela, kadın işi bu.
Çoğunluk kadın. Neden?
Erkek işi bunu yapamaz yani.
Çocukluğumda annemle pazara giderdim. Hep annem derdi ki oğlum işte e, tezgahın arkasında çürükleri doldurma poşetlere hep derdi.
En iyisini al.
Hakikaten de hep o pazarda tezgahın arkasında hep o çürükler eve gider. Önlerde hep böyle güzeller. Peki aslında pazarcıların da suçu yok bak. Bu e, şu ikinci kalite, bunu pazara yolluyorsunuz, iç piyasaya, bunu ihracata. E, adam bunu zaten en öne koyuyor, arkaya çürüyor, ne yapsın? O da onu koyuyor yani, bir suçu yok.
Doğru. Şu çok. Ama emin ol ki şimdi iş piyasası verdiğimiz mallar da kalite mesela. Ama şu şekil en ufak hafif leke mesela ihracata kabul etmiyor mesela. Bu şekil oluyor. Mesela bu mal on gün burada bekliyor. beş gün yolda etti on beş gün. E, sağlam yaptırmazsan mal yolda çürür.
Bak bak kızlar gördün mü, işi gücü bıraktılar vallahi, herkes benimle ilgileniyor.
Hayır, e,
Kolay gelsin.
bizi görünceler işi bıraktılar böyle.
Ya canlarım benim ya. Hadi biraz sohbet edelim. Gel bakalım sen şöyle bebeğim ha. Oh, elimiz gibi domates kokuyor, seni yerim. Oh, anlat bakalım sen kaç yaşındasın? Abi biraz, o on beş mi?
on beş yaşındayım. Evet.
Ah bebeğim, okul yok mu?
Yok, bu sene bıraktım.
Niye bıraktın?
Çalışmayı tercih ettim.
İsmin ne?
Narin Özdemir.
Efendim?
Narin Özdemir.
Biraz sesli konuş bak, sesini duysunlar ha.
Narin Özdemir.
Narinciğim, parayı alıp ne yapıyorsun mesela Narin?
Ne yapıyorum? Harcıyorum.
Harcayıp ne yapıyorsun? Kıyafet mi alıyorsun?
Kıyafettir, yemektir, içtiğim içeceklerdir, şudur budur.
Kafelere takılıyor musun?
Yok, küçüğüm daha.
Ha, eve git götürüyor musun?
Evet. Harcadığım kadarını harcıyorum, gerisini aileme veriyorum.
Ha. Oh ne güzel. Nerelisiniz?
Siirtliyim.
Burada herkes Siirtli mi yoksa kız?
Nusaybinler var aramızda, Cizreliler var.
Ha, demek ki burası göç alıyor. Nerede kalıyorsunuz?
Burada kalıyoruz.
Aile, anne baba nerede?
Siirt'te onlar, memlekette.
Ha, e kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz, en büyüğüm.
Ay ben de ne çok soru sordum. Hiç demiyorsun abla ne kadar soru soruyorsun diye.
Yok.
<laughs> Canım benim ya. Özledin mi anneni?
Özledim tabii ki de.
Ya kıyamam sana.
Bunu bilsin, mutluyum burada, huzurluyum, ortam güzel, keyifli.
Ya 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 ne güzel. Narinciğimiz burada çok mutluymuş anneciğim. Gördüğün gibi halinden de memnun. Ee, anneciğine de böyle güzel bir mesaj vermiş oldu değil mi Narin? Allah sana güç kuvvet versin. Ben çalışan insanları çok seviyorum. Hele bu bir kız çocuğuysa benim için çok kıymetli. Ne oluyor burada bu arada? Patlıcanlar mı başladı? Domates ne oldu? Bitti mi domates?
Bitti.
Ya ben muhabbete daldım. Bunu yakaladım işte. Ne yerli ne yabancı. Baksana böyle ortada kalmış tek başına. Başına ne geldiyse artık ihracat mı oldu, pazara mı gidecek? Başıboş kalmış. En iyisi ben bunu yemek istedim ya. Ben bunların hepsini yiyeceğim ama bunlar da gidiyor. <laughs> Ancak bunları alabildim. Ama hakikaten kıpkırmızıymış galiba bu ihraç olan. Ama bu garibim bak pazara gidecek nasıl halinden belli, gördünüz değil mi? <laughs> Bırakmak istemiyorum. <laughs> Çok güzeller. Kiraz da değil ki buraya koyasın. Domates bildiğiniz lezzetli mi lezzetli. Böyle bunlar da elimde kalmışken, hatta böyle ablam da patlıcanlara çalışmaya başlamışken. Şimdi domates bitti, patlıcana mı sıra geldi?
Hangisi acilse onu yapıyoruz.
Ha, bunun bir sıralaması yok yani, öyle mi? Ha?
Hangisi önce gidecekse onu yapıyoruz.
Şimdi bu patlıcanlar böyle iri iri. Patlıcanın güzeli büyük mü olur, küçük mü olur abla?
Şunlar gibi fiziği düzgün olacak.
Bunlar ha yamuk yumuk olmayacak yani.
Yamuk yumuk olmayacak, fizikli olacak.
Senin ismin ne?
Benim ismim Fatma.
Fatma ablacığım, şimdi burada hep genç kızlar çalışıyor, sen?
Ben de çalışıyorum kızlarımla.
Ha, kızların mı bunların hepsi?
<laughs> Evet, hepsi kızlarım.
Hepsi.
<laughs>
Ya gerçek mi manevi mi?
Yok, manevi.
Ha, manevi. Bunları nasıl diziyorsun bana da öğret bari Fatma abla.
Bak böyle.
Öyle vura vura mı atıyoruz?
Patlıcan böyle yapılıyor.
Ha böyle yapılıyor. Dur ben de bir deneyeyim Fatma abla ha.
Eline diken batırmadan.
Eldivenleri bir giyelim. Bir patlıcanlara tabii elimize diken batmadan
Evet, dikenleri olur çünkü bunların.
dikenleri olurmuş. Patlıcanın dikenli olduğunu da ilk defa duyuyorum. Pa- acaba pazarda o dikenleri temizliyorlar mı bilemedim. Biz pazara gittiğimiz zaman annemden biliyorum.
Evet.
Ee, patlıcanları herkes böyle bir leğen veriyorlar. İstediğin patlıcanı seçiyorsun, torbalara koyuyorlar. Ama onlarda diken olmuyor. Pazarcılar temizliyorlar mı onu?
Yok, temizlemezlerdir o bence. O kendiliğinden dökülür.
Ha, ben kendiliğinden dökülüyor. Ben işte hiç bilmediğim için ilk defa böyle bir şey göreceğim.
Evet.
Şimdi Fatma abla bunu böyle aldık değil mi?
Evet.
Sen böyle atıyordun. Böyle mi?
Oldu öyle.
Ben biraz çalışayım. Şimdi bu bitti, bu kadar değil mi?
Çalış bakalım. Ama bu, bu, se- bu seviyeden yukarı geçmeyeceğiz.
Niye?
O zaman ezilir.
Ha Ezil. Şimdi bunu böyle kapatıyor muyuz?
Evet.
Hadi kapatalım.
Domates, biber, patlıcan.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi.
Olmadı. Bak şura şura.
Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Sevdiğim bir tanesi.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi.
Dolalın gençler.
Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Genç, gençler dolalın.
Bugün ah çok mersi, bak gördün mü gene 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 bir kadın beni alkışladı. Arka tarafta olan erkek, bir tanenizden alkış yok. Yok mu alkış? Sanata saygı ve <laughs> ne varsa yine hem cinslerimde var söylüyorum. Kadının kendi erkeği yendi. Merhabalar tatlım.
Merhabalar.
İsminiz neydi?
Fatma.
Sen de mi Fatma?
Evet.
Ay ne kadar çok Fatma var burada vallahi. Nerelisin Fatma?
Ben mi Şırnaklıyım?
Patlıcan aran nasıl Fatma?
Güzel.
Güzel mi?
Ha.
Patlıcanlı yemek biliyor musun? Mesela karnıyarık.
Ben fazla bilmiyorum ki ama.
Ha, e sen kaç yaşındasın?
Ben mi yirmi yaşındayım?
Sen yirmi yaşındasın. Evlenince kocana da ben bilmiyorum mu diyeceksin?
Yani zamanla zamanla öğreniriz.
Sen daha yaşın ufak bebeğim, öğrenirsin inşallah.
Evet.
Bir de hem dışarıda çalışıp hem ev yemeği öğrenmek de zor aslında. Ben seni biraz sıkıştırmak istedim. Ailene buradan Şırnak'a söylemek istediğin bir şey var mı?
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kız ne utandın öyle? Gel gel utanma. Nasılsın, ismin ne?
Zehra.
Sen de vallahi benim gibi takmış takıştırmışsın.
Evet.
Ha maşallah sana. Altın mı kız bunlar?
Altın.
Ya kocan mı aldı sen mi?
Yok bekarım. Kendim çalışıyorum, kendi kazanıyorum.
Bekarsın.
Evet.
Ay maşallah, yaşın kaç?
otuz bire giriyorum.
otuz bire giriyorsun, aynı yaştaymışız kız, biz evde kaldık galiba.
Evet. Evde kaldık.
Ha ne diyorsun, bu saatten sonra bizi almazlar.
Almazlar. Biz kaldık.
Almazlar değil mi? Evde evde kaldık.
Evet.
Olsun, biz kendi başımızın çaresine bakarız ha.
Aynen öyle.
Zehra, peki para biriktirip hep altın mı alıyorsun kendine?
Efendim. Aileme veriyorum. Kendim çalışıyorum. Kendim altın alıyorum bazen.
Ha, peki nerelisin?
Mardin'im.
Ben de Malatyalıyım Zehra.
Hı.
Bizim o taraflarda da hep böyle hem kadınlar çalışır, bir de altını severiz ya, değil mi?
Evet, sever.
Baksana ben de ne bulduysam takıp takıştırıyorum valla. Ama sana da yakışmış hayatım.
Yakışmış sana.
Ama senin gibi altın takmak isterdim tabii, biz fırsat bulamıyoruz. İstanbul ateş pahası. Siz burada bir liraya e, patlıcan satıyorsunuz. Biz orada kilosunu on liraya alıyoruz hayatım. Ya o yüzden altın alacak artık güç derman kalmadı yani. <laughs> Burada kadınların hepsi çok mutlu, güler yüzlü. Ama dikkatimi çeken bir şey var. Erkekler acayip mutsuz ve stresli. Hadi bakalım biraz da onlara soralım neden mutsuzlar. Değil mi Zehracığım? Teşekkür ederiz. Seni de işinden etmeyelim. Ben müsaade istiyorum. Sana altınlarınla mutluluklar diliyorum.
Sağ olun, güle güle. Sağ ol, Allah razı olsun.
Devamını diliyorum <laughs> Zehracığım. Görüşmek üzere.
Görüşmek
Kolay gelsin. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.